Evet arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Deneyen Adam'la berabersiniz. Bu videomuzda neyi tanıtacağız? IP TV arkadaşlar, USB Ethernet'ler takılır mı? Takılırsa sonuç verir mi? Hep beraber bunu, benim de ilk deneyimim, sizlerle paylaşacağız. Elimizde S-Link'in SLU45 USB Ethernet aparatı var. Bunlar güzel aparatlar arkadaşlar. Biliyorsunuz bilgisayarlarımızın üzerinde onboard geliyor bu Ethernet kartları. Ethernet kartı bozulduğu zaman bilgisayarla uğraşmıyorsunuz arkadaşlar. Direkt USB'ye takıp Cat 5'inizi takıyorsunuz, internetinize giriş yapıyorsunuz ki birçok işletim sisteminde zaten bunu tanıyor. Şimdi IPTV'nin üzerinde normalde USB aparatımız var. Inka'nın. USB ile çalışıyor arkadaşlar fakat verim vermiyor. Şimdi bunu neyle deneyeceğiz? Kablo ile deneyeceğiz. Bakalım kablodaki verimi nasıl olacak? Bizi izlemeye devam edin. Videonun arkasına hemen yerleştireceğiz. Bunları çıkartıp kablomuzu takalım ve bakalım durum nedir diye. Evet arkadaşlar, USB Inka'yı çıkarttık. Gördüğünüz gibi S-Link'i taktık fakat kırmızı bir ışık yanıyor içeride. Fokus yine sıkıntılı. Evet, otofokusu aldık. Bakalım, televizyonumuzu açalım. Durum nedir ona bakalım. IPTV'deki olay nedir ona bakalım. Bizce görmedi arkadaşlar. Yukarıda gördüğünüz üzere zaten kırmızı ışıkla ağ hatası var diyor. Biz yine bir gitmeye çalışalım. Bakalım. Şuradan ağ ayarlarımıza girelim. <clears throat> Evet arkadaşlar. Sanırım USB bu görmüyor. Manuel ekle diyelim. Bağlan diyelim. İsim yok diyor, bir dakika. 00 diyelim. Yine Wi-Fi olarak görüyor bunu. Arkadaşlar belki bununla, bu markayla bir bağlantı sağlanmıyor. Belki de hiç sağlanamıyor.
Bir sonuç alamadık. Tekrar menüye girelim. İnternet yok. Evet. Zaten veri alıp göndermiyor. Işıkları yanmıyor. Belki bu versiyonda olmadı arkadaşlar. Kapatalım. Açalım. Açtık. Normal yayınımız var. Fakat yine yukarıdaki sembolde gördüğünüz üzere A kırmızı, yani A giremiyor. Evet. Maalesef. Bilen arkadaşlar varsa bizlerle paylaşsın arkadaşlar. USB'den, yani USB Ethernet'te internete giriş olabiliyor mu IPTV'lerde? Çünkü Wi-Fi'de aparatta yeterli hızı sağlayamıyoruz. Biz bunu S-Link'te denedik. SLU45 ile başaramadık. Başaran arkadaşlar varsa yardımcı olurlarsa seviniriz arkadaşlar. Sonuçta bir deneyimdir bu. Deniyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.